Mecliste kurulan Açılım Komisyonu terörist başı Öcalan'ı İmralı'da ziyaret etmeye karar verdi. Karar tepki çekti. Bu tepkilerden biri de Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'tan geldi. Komisyon üyelerine seslenen Hüseyin Baş, Ankara'dan İmralı'ya giderken bir zahmet Polatlı'ya uğrayın, geçim derdiyle uğraşan emekliyi görün dedi ve Ankara ile İmralı arasını gösteren harita paylaştı. B T P Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım şöyle. Ankara'dan İmralı'ya giderken bir zahmet Polatlı'ya uğrayın, geçim derdiyle uğraşan emekliyi görün. Bozüyük'e uğrayın, halkın yaşadığı sefaleti görün. İnegöl'de kapanan fabrikaları, işsiz kalan işçileri görün. Bursa mahallelerine uğrayın, okullarına girin, çocuklarımızın hangi imkanlarla nasıl bir eğitim almaya çalıştığını yerinde görün. İktidarın görevi halkın refahıdır. İlla birini görmek istiyorsanız Türk milletini görün.